Papa, Türkiye ziyaretinin 3. gününü İstanbul'da geçirdi. İlk durağı Sultanahmet Camii oldu.
Papa 14. Leo Sultanahmet Camii'ne saat 9 civarında geldi ve yaklaşık 15 dakika kaldıktan sonra ayrıldı.
Papa'yı Sultanahmet Camii'nde Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve beraberindeki heyet karşıladı. Müezzin Aşkın Tunca camiyi gezen Papa'ya camiyle ilgili bilgi verdi. 14. Leo'nun ikinci durağı ise Yeşilköy'dü.
Papa 14. Leo Sultanahmet ziyaretinin ardından Yeşilköy'de bulunan Mor Efrem Süryani Kadim Ortodoks Kilisesi'ni ziyaret etti. Papa ziyareti öncesi kilise çevresinde geniş güvenlik önlemleri alındı.
Papa, kilisede yerel kiliselerin liderleri ve Hristiyan topluluklarıyla toplantıya katıldı. Papa 14. Leo'nun bir sonraki durağı ise Fener Rum Patrikhanesi oldu. Ayayorgi Kilisesi'ndeki Şükür Duası etkinliğine katıldı. Burada Patrik Bartolomeos'la görüştü.
Ayayorgi Kilisesi'ndeki programın sonunda Katolik ve Ortodoks mezhebinin iki lideri ortak bildiriye imza attı.
Papa 14. Leo pazar günü öğle saatlerinde İstanbul ziyaretini tamamlayarak Lübnan'a gidecek.